Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Eyüpspor'un transfer gündemiyle karşınızdayız. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Ee, Eyüpspor hızlı girdi diyebiliriz belki de. Yani beş hatta yedi oyun. Burada olmayan iki oyuncu daha var. iki genç oyuncu. yedi oyuncuyla sözleşme imzaladı. Teknik direktörü değişti. Arda Turan yerine Selçuk Şahin. Transferler hakkında ne dersin?
Ee, valla Kerem'den başlayalım.
Evet.
Ya Kerem'in ne olduğunu çok anlatmaya gerek yok aslında. Yani Hoffenheim karak- şey, kariyeri olsun, işte Leverkusen kariyeri olsun, Galatasaray'daki ilk sezonu olsun. Geçen sezon değil de ondan önceki sezonu. Yani aslında Kerem'i anlatmak için yeterli. Normalde on numara başlayan kariyeri yavaş yavaş Galatasaray'da sekize doğru evrildi.
altı. altı da olur bu gidiş.
Ya bu sezon şöyle söyleyeyim. E, sana bir şey söyleyeyim mi? Derin oyun kurucu diye tabir ettiğimiz bir rol var işte Pirlo'nun falan yaptığı kesici altı numara değil de oyun kurucu altı numara.
Evet.
O gerideki oyun kurma işini yapan. Bak onu çok iyi yapabilir aslında.
Olabilir, yapabilir ama peki sana şunu sorayım.
Yani
Bir argo tabirle papazlığı vardı ya bu sene. Eyüpspor'da yaparsa onu ya sıkıntıya girer kariyeri biraz.
ya zaten işin açığı şu.
Dayılığı.
Muhtemelen kafasında şu var. Bunu geçen sezonda sahada gördük. Benim ispatlayacağım bir şey yok. Ben zaten kariyerimi bitirdim. Bundan sonrası zevkine oynarım.
Böyle takılıyor diyorsun.
Ama kafası ya geçen sezon Galatasaray'da girdiği her maçta olumlu hareketi neredeyse yok denecek kadar az.
Doğru, geçen sene hiç katkı veremedi.
Geçen sezon çok kötüydü. Yani ayakta duramıyordu. İkili mücadele kazanmışlığı yok. İşte paslar, onlar bunlar, hani bir altı numara oynar dedim ama bu şekilde e, yumuşak oynarsa, hani ikili mücadelelerde de böyle zayıf kalırsa onu da yapamaz. Yani Süper Lig sert bir lig. E, hani Eyüp sporluları şey yaptırabilir, yani saç baş yoldurabilir bu rahatlığı sahadaki. Bu bir vurdum duymaz tavrı var şeyin, e, dayının diyelim.
Hayır.
Kendine bir şey biçti, o rol biçti Türkiye'ye geldikten sonra bir dayı rolü biçti nedense çok enteresan şekilde. O role kendini fazla kaptırdı.
Evet. Maalesef.
Yani benim tek soru işaretim o. Onun haricinde yani kalitesini tartışmaya bile gerek yok. Bence aklını sahaya verseydi geçen sezonda Saray'la mesela mücadeleye girebilirdi.
Forma mücadelesinde ki Lemina geldikten sonra hatırla direkt formayı kaptı. Sara ön tarafa geçti yani.
Doğru hiç. Zaten Lemina'dan sonra hiç forma şansı da çok zor gördüm.
Aynen öyle. Ya ondan dolayı kafada futbolu bitirmediyse çok katkı sağlar. Etrafında oynatır, rahatlatır. Uzun topları, kısa pasları, onları bunları hani bu tekniğine kalitesine hiçbir şey demiyorum. Her şeyi yapabilecek durumda. Şutları olsun busu ama saha şey kafayı tamamıyla sahaya vermesi lazım. Vermediği takdirde gerçekten dünyanın en çekilmez oyuncularından biri. Ki Anadolu Kulübü'nde biliyorsun bir kişi eksik oynaması demek çok büyük bir dezavantaj yani. Hani açını kapatabilecek çok fazla oyuncu olmuyor çünkü.
Aynen öyle. Serdar Gürler'e geçelim. Ve başarılı bir transfer görüyorum. Mesela her zaman gittiği yedi on üzerinden yedi performans veriyor bir şekilde, altı yedi.
Ya ben şeye çok şaşırdım. doksan bir doğumluymuş.
<laughs> otuz dört.
Yani bizle yaşıt yani.
Evet.
Ee, ben hani onu gördüm ya orada bir ufak çaplı bir şoka girdim.
<laughs> Daha genç görüyorsun değil mi?
Ben biraz bir, ya otuz falan bekliyordum. Sonradan şeye bakınca Elazığspor kariyeri aklıma geldi. Ee, hatırlarsın yayıncı kuruluşta direksiyona geçiyordu. Direction bende falan filan <chuckles> röportajları var.
<laughs>
Hemen katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sağda oynayabiliyor, solda oynayabiliyor. Yeri geliyor ikinci forvet gibi de oynayabilir. Belki tek santrafor bile oynayabilir. Daha önce de oynadı. Ee, etkili bir oyuncu ya. Ben katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani şey de güzel. Birinci lige düşmemiş. Hala Süper Lig'de olması da bence, e, önemli.
Olmaz. Evet.
Yani Serdar Gürler'i beğeniyorum. İyi bir futbolcu.
Bence de yani. Bence de en çok katkı verecek oyunculardan biridir transferlerinden Eyüp'ün.
Muhtemelen.
Emir'e geçelim mi yoksa diyeceğim de.
Emir'e geçmeden şu da var. Şimdi geçen sezon Eyüpspor ligi çok beklenmedik bir şekilde üst sırada bitirdi ki hocasını da yurt dışına ihraç etti.
Doğru.
Çok kolay bir şey değil. Yani bir Anadolu kulübünden bir Türk teknik direktörün, eee, bir ligin görece göz önünde olan bir ligin ilk iki takımından birine gitmesi çok gördüğümüz bir şey değil. Daha önce de kolay kolay görmedik biz bunu. Shakhtar Donetsk'e gitti Arda Turan.
Hiç görmedik hemen hemen yani. Fatih Terim'den sonra var mı? Erol Bulut var. Şampiyonşip'e giden.
Ya şey gibi bir bir şey. Mesela o Milan'a, Fiorentina'ya gitti, oradan Milan'a gitti. Hani direkt kafa takımlara.
Ve aynen yani hiç aklıma gelmiyor. Fatih Terim'den sonra bir ilk aslında.
Yok. Mesela Mustafa Denizli'nin İran kariyerleri var ama İran göz önünde olan bir lig değil.
Avrupa, Avrupa değil. Yoksa Ertuğrul Sağlam da var.
Mesela. İşte hani e, bizim şeyimizden, konuşulandan daha büyük bir başarı aslında bu. E, burada hem Eyüpspor'u hem Arda Hoca'yı tekrar tebrik edelim. E, şimdi Selçuk Şahin'in üstünde büyük bir yük var. Evet, bu oyuncular alınıyor ama geçen seneye göre tabii beklenti çok yüksek. Bakalım ne verecek? İşte Serdar Gürler'den nasıl yararlanacak? Bunlar da önemli.
Aynen öyle.
Ee, sadece bunu ekleyecektim araya. Emir Ortakaya bildiğimiz bir oyuncu. Gençler Birliği altyapısı olan. Daha sonra Fener'e transfer oluyor. U on dokuza. Şeyden emin değilim ama Arda ile aynı dönem mi geldi? Arda'dan bir dönem önce mi geldi? Emin değilim. O, o dönemde Fenerbahçe'nin Gençler Birliği'nden aldığı çok fazla oyuncu var. O birkaç sene içerisinde. Bir böyle bir altı yıllık periyotta Fenerbahçe U on üçten hatta U ondan diyelim U ondan on dokuza kadar inanılmaz bir oyuncu topladı Anadolu'dan, her taraftan.
Evet.
Ee, Emir de onlardan biriydi aslında. İşte Kocaeli Spor'da birincilik tecrübesi var. Göztepe'de birincilik tecrübesi var. Ne yazık ki geçen sezon, e, Westerlo'da oynayamadı Belçika'da.
Yok, oynayamaz. Westerlo ve Beerschot'ta herhalde bir de oraya da kiralanmış.
Hı hı.
Beerschot'ta hiç oynayamıyor. Westerlo'da da beş maç.
Yani şeyde bildiğimiz bir oyuncu. Birincilikte bildiğimiz bir oyuncu. Benim tahminim de muhtemelen bu sezon rotasyona girer. Girebilirse o da. Ee, akabinde de birinci ligin değişilmez oyuncularından biri olur. Çünkü birinci ligde de oynadığı takımlar hep üst sıraya oynayan takımlar. İşte Göztepe Süper Lig'e çıktı. Oynadığı dönemde miydi tam hatırlamıyorum ama öyleydi. Kocaeli Spor keza geçen sezon yine üst sıralara oynadı. İşte Emir vardı.
Ama kendi o kendi yoktu ama sanki
Em, evet. Yo vardı ya. Şampiyon olduğu sezon değil de işte bir önceki sezon.
ondan önceki, evet anladım.
Ee, ondan önceki sezonda Göztepe'deydi. Yani aslında oynadığı takımlar da küme hattından ziyade üst sıradaki takımlar. Benim tahminim burada rotasyona girer. İşte bir altı yedi maç oynar. Bir sonraki sezonda tahminimce Fenerbahçe'den birincilik takımlarına gider diye düşünüyorum.
Süper Lig'de kalmaz diyorsun yani.
Ya sanmıyorum. Şimdi şeyde bile Belçika'da da rotasyon oyuncusu. Rotasyonu da rotasyonu hatta. Hani son tercih gibi dört stoper varsa dördüncü tercih. İkisi zaten oynuyor. Diğeri şey
Keşke. Keşke Burak Burak burada olsaydı. Emir Ortakaya'yı bir seviyor. <laughs> Sana itiraz ederdi burada.
ya ben iyi oyuncu, kötü oyuncu demiyorum. Bak birinci ligde Göztepe'de de ilk on birdeydi.
Yok yok, bir şey demiyorum.
Kocaelispor'da da ilk on birdeydi. Hani ilk on bir oyuncusuydu ama ya geçen sezon niye Belçika'ya gitti bilmiyorum. Acaba menajeri mi yönlendirdi yoksa Fe-, şimdi o kulübün gittiği kulüp başkanı da Türk bu arada.
E, evet.
Sahibi Türk yani hani. Çok fazla oyuncu gitti geçmiş dönemlerde de buradan oraya.
Tabii canım. Bir sürü oyuncu gitti.
Ama bakalım inşallah başarılı olur.
Ya umarız, umarız Türkiye, Türk futbolu ya yirmi bir yaşında genç bir çocuk niye başarılı olmasını istemeyelim?
Evet.
Türkiye bir stoper daha kazanır yani.
Aynen ama bir stoper daha gelmiş. Mujakic.
Ha işte. Mujakic'i de işte Ankara Gücü'nden biliyoruz ilk sezon önce.
Ankara Gücü'nden biliyoruz. Geçen sene de Partizan'daymış. Kiralık gelmiş. İkisi de kiralık aslında. Hem Emir hem Mujakic.
Ya işte Mujakic'i aldığında e, Özbek vardı bir stoperleri yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir tane daha, iki tane daha stoper gelecek. E, Emir haliyle
Şey vardı işte geçen sene. Claro vardı değil mi?
ha, Claro
Claro var. Robin Yalçın oynatıyorlardı stopersizlikten. Stoperde.
sağ, sağ bek. Robin de biliyorsun normalde altı numara, sekiz numara çıkışlı sağ bek oluyor.
altı numara evet.
Oradan stoper falan. Ee, ya bilmiyorum. Emir'in işi zor. Keşke birinci lige gidip bir sezon daha orada oynayıp sonra Süper Lig'de şansını deneseydi.
Yani,
E çünkü şimdi Mujakic'i aldın.
evet.
Zaten elinde stoper var, yabancı stoper. E Mujakic'i de alıyorsan Mujakic sol stoper. Ee, Emir'i nerede düşünüyorsun?
Evet sol ayak.
Yani Emir Mujakic tandem mi yapacaksın mesela?
Yani bakalım nasıl ne düşünüyor tam emin değilim ama.
Ya umarız oynar. <laughs> Kötü bir şey demiyoruz ama bir kariyer görüyorsa, futboldan para kazanacaksa, ekmek, ben buradan ekmek yiyeceğim diyorsa şimdilik görünürdeki tercih birincilik.
Evet.
Kötü bir şey değil yani.
Hayırlı olsun. Zaten ee, sağ alt köşedeki de Halil Yener diye bir Samsunspor'un yedek kalecisiymiş.
Mujakic'i bir konuşsaydık.
Mujakic'e geç. <laughs> Ben konuştum zannettim. Mujakic'e geçelim.
<laughs> Mujakic işte sol ayaklı sol stoper Ankara Gücü'nden biliyoruz iki sezon. Fena bir oyuncu değil ya. Ben beğeniyordum Ankara Gücü'nde de.
Ben de beğeniyordum.
Hani sağlam bir stoper. Ee, çok fazla açığı olmayan güçlü. Sol ayağı da etkili. Topla çıkış yapabilen.
Ruben Vezo'nun yerine geldi herhalde. Olympiakos'tan kiralanan.
Mu- muhtemelen. Yani onun yerine sol tarafı. Zaten biliyorsun sol ayaklı.
Evet.
Sen ya sol beksin ya sol stopersin ya da on numarasın. Başka bir <laughs> seçeneğin yok yani.
<laughs> Sol ayak, sol ayaklı olunca öyle oluyor.
Ee, ya iyi bir oyuncu. Ben beğendiğim bir oyuncu. Süper Lig'de başka takımlar da düşünebilirdi bence. Yaşı da herhalde daha otuz bile değil diye biliyorum. yirmi yedi yirmi sekiz yaşında falan galiba.
Yani ben tahminim otuz da bakarız.
Görece genç bir oyuncu. Umarım başarılı olur.
Biraz başarılı olur. Mujakic'te geçelim mi?
Geçelim.
Zaten Halil Yener hakkında da fazla bir şey diyemeyeceğimizi düşünüyorum. Akhisar'dan Samsun'a gelmiş. Samsun'da geçen sene iki defa Türkiye Kupası'nda oynamış.
Ben ben hiç izlemedim.
Ben de hiç izlemedim. Yedek kaleci büyük.
Yani Berke var orada.
Berke'nin, evet.
Berke satılmadığı senaryoda veya satılsa da oraya muhtemelen bir oyuncu alınır diye düşünüyorum. Ee, yedek kaleci olur. Türkiye Kupası'nda oynar.
Aynen. Bu arada iki transferleri daha var. Burada görünmüyor. Bir Karagümrük'ten sağ bek, bir de Adana Demirspor'dan Burhan almışlar. Stoper, o da stoper. Genç stoper yirmi iki yaşında. Stoper derinliği bayağı <laughs> var herhalde.
Ne yapacaklar ya? üç stoperli sistem falan, üç beş iki falan mı oynayacaklar acaba?
Selçuk, Selçuk hocam bize ne izletecek acaba?
Yoksa stoperli altı numaralı falan enteresan bir şey mi geliyor?
Pep Guardiola'nın. <laughs> Ekleyeceğim bir şey var mı? Eyüp, Eyüpspor'un da tabii transferlerini daha sonra konuşuruz. Daha ekleme yapılacaktır illaki.
Yani fena değil. Şuraya bakınca en azından üç tane ilk on bir oyuncusu görüyoruz. Bu da bence bir şey, e, önemli bir hadise.
Evet.
Yeni başlamışken sezon. E, umarız daha iyi transferler görürüz. Başarılar dileyelim. Bundan sonraki önce transfer sezonunda, akabinde de Süper Lig'de.
Aynen, başarılar Eyüpspor'a ve transferlerine. Ağzına sağlık.
Senin de.
Herkese de iyi haftalar dileriz.
İyi haftalar.